Kendini peygamber yerine koymak haşa, halife yerine koymak haşa, bugünlerde dolaşan cübbelisi, cübbesizi, takkelisi, takkesizi, sarıklısı, sarıksızı hiç kimsenin haddine değildir. Din yaratıcısıyla kulu arasındaki en namuslu, en ahlaklı, en özel kurumdur. Diğerlerinin hiçbirisinin öğretisine ihtiyaç yok. Sen kendini kurtar. Senden öğreneceğim hiçbir şey yok. Ben çıplak geldim, çıplak gideceğim. İlham gelirse, bana emrettiyse, bana layık gördüyse, beni uygun gördüyse o hayatı yaşayacağım. Sen kendini kurtar. Bana asla ve asla neyi nasıl yapacağımı, nasıl şekil şemale gireceğimi, namazı nasıl kılacağımı, orucu nasıl tutacağımı, bilmem neyi anlatamazsın. İsrail için de geçerlidir. Salıncaklardan düşen saçma sapan Hristiyan alemi için de geçerlidir. Kusura bakmasın kimse. Bizde de yazılı hale getiren Kur'an asla yazılı hale getirilmemeliydi. Kur'an'ı yazılı hale getiren Emevilerden itibaren sistem birbirine girdi. Her şey çorba. Hiç kimse kusura bakmasın. Herkes kendisini sorgulasın. Bugün İsrail'i konuşuyoruz. Yarın bir gün Pakistan'la Hindistan arasındaki ve yine Tibet'teki Müslümanların katledildiğini düşüneceksiniz. Çünkü dünyada asıl savaş hakla batılın savaşıdır. Bugün bunun adı Gazze'nin açıklarındaki petrol ve doğalgaz olabilir. Yarın Tibet'teki toryum madenleri olabilir. Bunları size söylemezler. Sizin o bölgelerde üstün bir başarı elde etmenizi istemezler. Anadolu'nun üçte birini sizden isterler. Çünkü en çok malzemenin bulunduğu yer orasıdır. altı Şubat'ta canımız çok yandı. on bir vilayetimizi etkileyen, vicdanımızı yerden yere vuran, acılara zerk eden bir acı yaşadık. İyi tarafını söyleyeyim mi size? Musul, Kör, Kerkük bizim topraklarımızdır belki ama oradaki bütün petrol bu tarafa aktı. İran'daki bütün petrol bu tarafa aktı. Anadolu kıtası beş metre öteki tarafa gönderilirken tarihi adalet olarak malzeme bize de geldi. Şimdi daha da hırslandılar. Bugün Gazze'nin açıklarındaki emtiaya, Konya, Niğde, Obruk'ta depremler olmasının sebebi bu. Olmayan yerde deprem olmasının sebebi bu.
Zaten İsrail haritası bizim o bölgemizi de kapsıyor.
Yeraltı kaynıyor. Yeraltı zenginlikleri akıyor da akıyor.
Onların harita diye çizdikleri yer değil mi?
Paylaşım savaşları. İnsan bunların umurunda değil. Haysiyet bunların umurunda değil. Ne bir Hristiyan, ne bir Yahudi asla ve asla. İçlerinden insanlar çıkabilir. İyi insanlar çıkacaktırlar. Bizlerin arasındaki Müslüman zanneden kendini kötü niyetliler gibi. Ya da bu dengeyi insana bağlamalıyız. Dinlere bağlamak durumunda değiliz. Ve şu anda yapılan her şey, biz orada acıyoruz, üzülüyoruz ama dünyanın yeni paylaşım savaşı. Büyük dünya paylaşım savaşına gitmeden önceki son dört seneyi yaşıyorsunuz. Ve bu dört senenin içerisinde tedbirinizi aldınız, aldınız, almadınız, alamayanların tamamı yok olacak. Üzgünüm. Fantastik şeyler, fantastik şeyler söylemek isterdim. Ama büyük yok oluşun dört senesi var. Dört senenin içerisinde güneş mi patlar? Dünya mı yamulur?
Neyi aldık hocam anlayamadım.
Nükleer savaş mı olur? Büyük paylaşım savaşı mı olur? Hepsi bir arada mı olur? Ama olacak. sekiz sekiz buçuk milyar insanın tekrardan Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethettiği, bir nebze ahlak ve adaletin dünyaya yeniden hakim olduğu dönem gibi dünya nüfusu maalesef üç yüz elli dört yüz milyona düşecek. Üzülerek söylüyorum. Bu tatlı hayat bitti.
Peki o e, yani şöyle bir durum var. Şimdi mesela bu Netanyahu ve Biden bir araya geldi. Bir kucaklaşma yaşandı aralarında. O konuya biraz değinmek istiyorum hocam. Konuyu biraz dağıtmak istiyorum açıkçası. Öncesinde herkesin bir umudu vardı. Yani siz gerçi kimsenin umurunda değil zaten diyorsunuz ama yine de biz hani insanlar olarak bir umudumuz vardı. Belki bir ateşkes ilan edilir, belki iyi şeyler olur falan ama onların kucaklan, kucaklaşması aslında bir yerde insanlığın bittiği yerdi bizim için. E, bunu nasıl yorumluyorsunuz peki?
Bana bir Birleşmiş Milletler anlatır mısınız?
Hani bir ümit varken bu ümidi de bitirmeleri. Yani bu, şimdi bu iki lider e, kucaklaştı ve durdurulamayacak mı yani bu?
Bana bir Birleşmiş Milletler anlat. Beş tane ülkenin veto hakkı olsun.
Nasıl duracak veyahut da sizce ne olacak sonu?
Beş tane ülkenin veto hakkı olsun.
Ve Birleşmiş Milletler denilen bir yalanın beş kişinin elini kaldırmasıyla değişebildiği, şekillendiği bir ortam anlatın.
Siz anlatın hocam.
Bizim ne işimiz var Birleşmiş Milletler'de?
Hı hı.
Etrafımızda terörist besleyen, bunları fışfışlayan, fitfitleyen, tetikleyen, NATO'daki en büyük ortağımızla dört gün önce adamın kulakları sivri, üç gün sonra gittiğinde kucaklaşan adam Netanyahu'dan iki santim kısa, Netanyahu'dan dokuz santim uzun. İçinde ne var lan senin? Reptilyan mı var? Uzaylı mı var? Ya da bir tane kuklayı mı koydunuz buraya? Ne yaptınız? Görevimiz tehlike. Kesinlikle düşünüyorum. Bu gerizekalının Amerikan başkanı olması size mümkün mü? Ayakta uyuyan bir tane soytarının Amerikan başkanı olması sizce mümkün mü?
Yani siz de öyle olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Amerika buna izin verir mi?
Ki yani birkaç tane Biden var.
Hani Trump'ın bari bir kariyeri var ya. Bir karizması vardı adamın. Bunun gibi ayakta uyuyan bir sülepenin Amerikan başkanı olması mümkün mü sizce? Ya bizle mi dalga geçiyorsunuz? Bu bir nasıl bir oyun yani? Hadi İngiltere'ye gidelim. Anası öldü. Charles başkan oldu. Neydi o başkan değil onun adı? Kral. Kral oldu. Var mı? Becerebiliyor mu? Elini atsa yamultuyor. Bunu yapsa duruyor. Kriket oynayamıyor. Acaba onun yerine kim geçti? Yanında da var zaten bir zerzevat. Camilla mıdır nedir? Tuğba Hanım, aklımızla oynuyorlar. Bilincimizle oynuyorlar. Artık böyle değil ya. Ya bu kamufleler çıkacak.
Bunun da bu kadar yaşaması imkansız değil mi?
Ya da bu frekans <laughs> değiştiriciler bir şekilde değişecek. iki bin on ikide Şirince'ye gidip de dünyanın sonunu beklemek ahmaklığı kadar bir şey bu. iki bin on ikide altın çağı başladı. Ve bu altın çağı kırk dört sene sürecek. Hiç okumayı bilmeyen arkadaşlarımız var. Göbekli Tepe diye hiçbir şekilde lüzumu olmayan bir yerde büyük çalışmalar yapılıyor. Şaka bu şaka. Göbekli Tepe dediğiniz yer bir şaka. İnsanları kandırmak için, dalga geçmek için binlerce yıl önce üretilmiş bir şaka. Karahantepe var orada. Tepecik var orada. Bir bak bakalım gerçek kazılar nerede? İnsanlık tarihiniz, cumhuriyet tarihiniz, medeniyet tarihiniz, dinler tarihiniz palavraysa bu palavrayı yönetecek çok güzel aktörler çıkar ortaya. Üzgünüm, kimse kusura bakmasın. Ben kabuğuma çekildim.
Herhangi bir beklentim ya da arzum veya umudum yok bunlardan. Ben sadece karşımıza gelecek olanı karşılamaya çalışıyorum. Lütfen kahveci ağzıyla, kenarda köşede duran zavallı, kandırılmış vatandaş ağzıyla olaylara bakmayalım. Üç günlük yas ilan ediyoruz. Filistin'deki kardeşlerimiz. Seni Filistin'deki kardeşlerin çete kurup Osmanlı'yı arkasından vurdular. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı geliyor. Atatürk'ün arkasından cephe açtılar. Ve dediler ki biz Siyonist kardeşlerimizle beraber birlikte yaşamayı becerebiliriz. Sen şimdi diyeceksin ki Filistin düşmanı mısın? Değilim. İsrail düşmanı mısın? Değilim. Seviyor musun? Zerre kadar umurumda değiller. Ben yaşatılan, anlatılan tüm palavralar çerçevesinde Filistinli çocukların, Filistinli kadınların, Filistinli mazlumların, İsrail'deki zavallı kadınların ve çocukların haklarını aynı anda savunmak istiyorum. Çünkü onlar politika ve devletlerin şerefsiz istismarlarının önünde olmalılar. Masumları sevmek ile çıkar çevreleri, İran'ın köpekleri Hamas'la Hizbullah. Ne yapabilirsiniz ki?
Peki neden neden tutulmuyor?
İran'da İsrail'in köpeği.
Neden ayrı tutulmuyor?
Nasıl isterse öyle havlatacak.
Neden asker savaşmıyor da halk işin içine dahil ediliyor hocam?
Ne kadar kemik verirse o kadar yalatacak. Bunları konuşamazsanız bunun önüne geçemezsiniz. Siz biliyor musunuz toplumumuzun içerisinde ne kadar profesör ünvanlı, ne kadar basında meslektaşlarınızın yanlı, ne kadar bilim adamı sözüm olduğu ve bizi tukaka olarak gösterdiği, ha bunlar komplocu, ha bunlar bilmem neci diye onlar yaratırlar, onlar yazarlar, onlar oynarlar. Sen kafanı kaldırırsan ya bana bir yerden ceza gelir, ya bana sansür gelir, ya beni engellerler. Ya da Adnan Kahveci gibi bir kazaya kurban gidersin. Ya da Özal gibi Kazakistan'da birlik kurmaya çalıştığın bugünlerdeki gibi on yedi Nisan'ın dört gün öncesinde ben o seyahatteydim kendisiyle beraber. on dört Nisan'da birlik kurulmasına karar verildi. on yedi Nisan'da kendisi öldürüldü. Bunları yaşarsınız. Konuşma zamanı bunlar. Cesaretleri varsa bunları konuşalım. Yoksa boş verin Filistin'i, Hamas'ı. Bugün bunu konuşursunuz. Yarın Dede Ağaç'taki Müslümanları konuşuruz. Yarın Kosova'yı konuşuruz. Korkmayın ya. Dünya Savaşı Orta Doğu'dan çıkmayacak. Dünya Savaşı her zaman şerefsiz Hırvat ve Sırpların olduğu yerden çıkar. Çünkü bunların zekası bu kadar oyun oynamaya yeterli. Hiç endişe etmeyin. Buradan Dünya Savaşı çıkmayacak.